Hangi klimayı almalıyım? Çünkü artık serinlemek bir lüks değil, gerçekten bir ihtiyaç. Piyasada onlarca klima modeli ve markası var ama hangisi sessiz çalışıyor? Hangisi faturayı uçurmuyor? Hangisi uzun ömürlü ve gerçekten parasını hak ediyor? İşte bu yüzden Türkiye'de en çok tercih edilen 3 klimayı senin için araştırdım. Hem teknik özelliklerine baktım hem de kullanıcı yorumlarını detaylıca inceledim. Samsung R35 Inverter, Daikin Sensira FTX 35A ve Bosch Climate 5000 modellerini bu videoda seninle paylaşacağım. İlk olarak Samsung'un AR35 Inverter 12000 BTU modeline bakalım. Samsung deyince akla ilk gelen şey teknoloji ve bu klimada da durum farklı değil. Bu cihaz 12.000 BTU kapasitesine sahip ve A++ enerji sınıfında. Inverter teknolojisi sayesinde ortam sıcaklığını sabit tutuyor, ani dalgalanma yapmıyor. Bu da hem konfor hem tasarruf anlamına geliyor. En dikkat çeken özelliklerinden biri sessiz çalışması. Gece modunda gerçekten neredeyse hiç ses çıkarmıyor. Ayrıca Fast Cooling özelliği sayesinde ortamı çok kısa sürede soğutabiliyor. Bir diğer güçlü yönü ise Smart Things uygulamasıyla Wi-Fi üzerinden kontrol edilebilmesi. İster evde ol, ister dışarıda, telefonundan klimayı açıp kapatabiliyorsun. Kullanılan gaz tipi R32, yani çevre dostu. Filtreleri ise kolayca temizlenebiliyor. Ama dezavantajı da var. Bazı kullanıcılar uygulamanın ilk kurulumda karmaşık olabildiğini söylemiş. Ayrıca çok geniş alanlarda soğutma hızı biraz düşebiliyor. Samsung kullanıcıları genellikle şu yorumları yapmış. Wi-Fi kontrolü hayat kurtarıyor. Sessiz ve akıllı sistem harika. Enerji tasarrufu hissedilir düzeyde. Sırada Daikin Sensira ETX 35A var. Bu model Japon kalitesinin en sade ve fonksiyonel hali diyebiliriz. 12.000 BTU kapasitesiyle orta büyüklükteki odalar için ideal. A++ enerji sınıfında ve inverter sistemine sahip. Daikin'in en büyük avantajı sessizlik. Gerçekten çalıştığını anlamak zor. Gece sessizliğinde bile rahatsız etmiyor. Ayrıca hava kalitesini artıran özel filtreleri var. Özellikle alerjik yapıya sahip olanlar için oldukça uygun. R32 gazı kullanıyor, yani çevreci bir cihaz. Dış ünitesi de oldukça sessiz. Hızlı ısıtma ve soğutma özellikleri de kullanıcılar tarafından beğenilmiş. Ama dikkat! Bu modelde Wi-Fi kontrol özelliği standart olarak gelmiyor. Eğer uzaktan kontrol etmek istiyorsan ayrıca bir aparat alman gerekiyor. Bazı kullanıcılar da fan sesinden veya zamanla oluşan buzlanma sorunundan şikayet etmiş. Fakat servis kalitesinden genelde memnun kalınmış. Kullanıcı yorumlarına göre malzeme kalitesi yüksek, küçük alanlarda çok etkili, gerçekten sessiz ve kaliteli ama biraz pahalı. Şimdi geçelim Bosch Climate 5000i modeline. Alman mühendisliğiyle üretilen Bosch, özellikle dayanıklılığı ve enerji tasarrufu ile öne çıkıyor. Climate 5000i modeli 12.000 BTU kapasitesine sahip, yani salon veya büyük yatak odaları için yeterli. Enerji sınıfı soğutmada A++, Isıtmada A+ seviyesinde. Turbo mod sayesinde ortamı çok hızlı şekilde serinletiyor. Aynı zamanda uyku modu ve otomatik temizleme fonksiyonları da var. İç ünite sesi 20 dB'ye kadar düşebiliyor. Bu da gece kullanım için harika. Ancak Wi-Fi kontrol özelliği bu modelde opsiyonel. Yani ekstra bir aparat almazsan telefonla yönetilemiyor. Filtre sistemi oldukça gelişmiş. Toz, koku ve alerjenleri filtreleyebilen çok katmanlı bir yapıya sahip. Kullanıcılar özellikle sessizliği ve tasarrufu övüyor. Ama bazı kişiler cihazın ilk kurulumunda ısıtma modunun geç devreye girdiğini belirtmiş. Yorumlardan öne çıkanlar: Elektrik tüketimi çok düşük, sessiz çalışıyor, çok memnunum, Wi-Fi aparatı keşke içinde olsaydı. Şimdi bu üç klimayı genel özellikleriyle kıyaslayalım. Samsung R35 modeli 12.000 BTU kapasitesiyle gelirken A++ A+ enerji sınıfında yer alıyor. Wi-Fi özelliği mevcut ve sessiz çalışması da oldukça iyi. En dikkat çekici özelliği ise akıllı kontrol ve hızlı soğutma. Daikin Sensira modeli de 12.000 BTU gücünde ve aynı şekilde A++ A+ enerji sınıfına sahip. Ancak Wi-Fi özelliği standart olarak yok. Fakat sessizlik konusunda zirvede. Kaliteli malzeme yapısı ve ultra sessiz çalışma özelliğiyle öne çıkıyor. Bosch Climate 5000'i ise yine 12.000 BTU kapasiteye ve A++ A+ enerji sınıfına sahip. Wi-Fi özelliği opsiyonel, yani aparatla kullanılabiliyor. Bu model özellikle enerji tasarrufu ve turbo moduyla dikkat çekiyor. Sonuç olarak Samsung, teknolojiye meraklı olanlar ve uzaktan kontrol isteyen kullanıcılar için biçilmiş kaftan. Daikin, kaliteye ve sessizliğe önem veren, sağlam ve uzun ömürlü bir cihaz arayanlar için harika. Bosch ise enerji tasarrufunu ön planda tutan, sessiz çalışan ama uygun fiyatlı bir cihaz arayanlar için birebir. Eğer bu bilgiler senin için faydalı olduysa ve benzer inceleme videolarını kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi, yorumlara hangi klimayı tercih ederdiniz yazmayı da unutma.